Arkadaşlar merhabalar. Evet, bugünkü konumuz şarjlı el feneri olarak geçiyor arkadaşlar. Markaya çok takılmayın. Marka değişebiliyor. Bu model Çin'den geldiği için farklı markalar altı, adı altında gelebilir. Evet, burada ne yazmış? Ee, üretici firma bilgileri yazmış. Evet, kaliteli bir ürün olduğunu göstermiş. Burada da şöyle söylemiş. Uzun ömürlü bir watt seksen beş M D led ışık diyor göstermiş. İçerisinde bakım gerektirmeyen yüksek kapasiteli yedi yüz miliamper akü mevcuttur. Evde, yazlıkta, kampta, piknikte, balık avlamada, araba tamirinde ve ihtiyaç duyulan her yerde güvenle kullanılır diye bize belirtmiş. Kullanım talimatlarında şarj etmek için ürünü doğrudan e, fişe takacağınızı zaten gösteriyor. Onu size göstereceğim ben. El fenerinin tam kapasite şarj olması için gerekli süre yaklaşık on iki saat. on iki saatte şarj oluyormuş arkadaşlar. Açma kapama anahtarını ileri itişte bir led, geri itişte sekiz led yanıyormuş. Şarj esnasında ürün mutlaka kapalı olmalıdır demiş. Uyarı vermiş bize. Uyarı olarak da şunları söylemiş. Işık zayıflamaya başladığında ürünü şarj ediniz. Aksi takdirde bataryanın ömrü kısalır demiş. Ürün uzun süre kullanılmayacak ise mutlaka üç ayda bir şarj ediniz yazmış. Yüksek ısı kaynakları yanında veya direkt güneş ışığı altında bırakmayınız diye uyarıda bulunmuş. Şarj süresi yirmi saati kesinlikle geçmemelidir diye, çünkü e, bataryayı şişirip patlatabilirsiniz. O tehlikeli arkadaşlar. Her, her şarjlı ürün için bu geçerli. Dışarıda kullanırken yağmur ve kardan koruyunuz. Çünkü nemden dolayı e, bu bataryada patlama yine olabilir. Çocuklara oynamasına asla izin vermeyiniz. Ürün şarj esnasındaki ıslak ya da nemli bezle bakım yapmayınız. Evet, evet, nemde özellikle korumamız gerektiğini bunu belirtmiş. Ürünün bakımı için de temizlik nemli bezle yapılmalı. Plastik kısımlara zarar vereceğinden asla güçlü kimyasal kullanılmamalıdır demiş. Evet, şimdi ürünün açılışını yapacağız ama önce şunu göstereyim. Led ışık diye belirtmiş. Evet, şöyle gösteriyorum. Şurada açma kapama düğmesini belirtmiş. sekizli led olduğunu göstermiş ve burada şarj fişi olduğunu belirtmiş. Şimdi kutu açılımını yapalım arkadaşlar sizlerle beraber. Evet. Bu şekilde geliyor. Evet arkadaşlar. Küçük bir ürün değil, büyük bir fener olarak geliyor zaten. Şunu şöyle bir kaldıralım.
Evet. Şurada bir şarj yaparken ışığı yanıyor. Oradan yeşil ışık yanıyor arkadaşlar. Evet, şuradan bir feneri çok güçlü arkadaşlar. Çok güzel. Öne ittiğiniz zaman tek bir led yanıyor. Şöyle gösteriyorum. Arkaya çektiğimizde de şöyle güçlü bir fener yine bizi aydınlatmış oluyor. Ürün çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim ben. Kullanımı rahat. Ee, kesinlikle e, evde, arabada bulunabilecek ürünlerden bir tanesi. Kullanılan malzeme plastik arkadaşlar. Ha, çok kaliteli mi dersiniz? Derseniz çok kaliteli değil ama iş görür mü? Görür. Ee, dediği gibi sıvı temaslarında kesinlikle su kaçıracak bir malzeme. O yüzden sıvı temasından uzak tutmak gerekir. Ama e, iş görür mü? Harika şekilde iş görür. Bu şekilde aydınlatıyor arkadaşlar. Bir de şunu göstereyim ben size. Fiş kısmını. Şurada yanadan tutuyorsunuz. Çektiğiniz zaman fiş aktif hale gelmiş oluyor. Bu şekilde fişe yerleştirip şarj edeceksiniz arkadaşlar. Evet. Bu ürün tanıtımı da bu şekilde olsun.